E, Slender'ı bitirmeye çalışacağız. Gerçekten çok zor. Ben de biliyorum zor olduğunu ama bitirmeye çalışacağız yani öyle. Bitirmeye çalışacağız yani öyle. Hep ya çok korkunç bir oyun yani. Her neyse başlayalım. Şimdilik orta seviye. Hemen başlayalım. Bak sekiz kitap toplayıp bu kapıdan çıkacağız. Şimdi bak. O P T P T K R M S P T terazi lastik jimnastik size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik bit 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 matematik öğretmenimiz orta diyor. Ortadan gidelim. Burası açılmıyor. A, açıldı lan tamam. Burası açılmıyor o yüzden. Bak bizim amacımız kitap bulmak. Kitap ver artık kitap. Anlarım buradan çıkış. Tövbe tövbe. Buradan giriş çıkış yokmuş. O yüzden buradan gidiyoruz. Yani buradan var. Eşek gibi ev var hayvanın. Neyse hadi açalım. İnşallah altımıza sıçmayız. <gasps> Orada. Oradaydı. Tamam bir kitabımızı bulduk. Okey. <gasps> Ah! Ay. Allahu Ekber. Buradan girmiştik zaten. Medium zor mu oluyor? Kolay mı oluyor? İm- imkansız mı oluyor? Ben de bilmiyorum ki. İlerleyelim. <gasps> Neyse bu şey bu bir şey yapmıyor zaten. Bir şey yapmıyor abi. Sürekli korkulmaz ya. Sürekli korkulmaz ya. Devam edelim hadi hadi hadi. Burada <gasps> ananı satayım. Ananı satayım. Orada. Yok hemen oraya gitmem. Arkası dönük bekliyor. Arkamı dönürsem büyük ihtimalle sıçtık. Ay bak bu zorluk imkansız herhalde. İmkansız mı bitireceğim ben? Aynen. Bu medium imkansız galiba aynen. Şimdi öğrendim imkansız oldu. Allah benim belamı vermesin. Şu elimin terini yıkayayım. Tövbe tövbe. Abi arkamda olmasın. Tamam arkamda değil. Okey. Devam edelim. Bu video var ya çok saracak da. Nereden çıktı o görmedim ki ben seni. Sesini duydum ama görmedim. Abi kitap bulmamız lazım ya. Burası mı?
Tamam, kitap bulduk. Uzun zamanları karşıma çıkmıyor. Adam sen çık lan. Şu anda adam sen çık karşıma. <gasps> Aynı yere tekrar geliyoruz ya. Ya şöyle bir sıkıntı var. Ölüyorsun ya. Kitaplar sıfırlanıyor. Öyle bir sıkıntı var işte. Ama ben nereden gideceğim, nereden kaçacağım bilmiyorum ki ya. Biliyorum oğlum, şaka yaptım. Oyun ustasıyım ben. Kaç defa oynadım bunu. Şuradan düz gidelim. Dümdüz sağa sola. Aha. Şurayı açalım. Bu Slender'in odasıydı. Abi sağdan gidelim. Sağ her zaman sünnettir. Bu sefer sağdan gideceğim. Ya bak aynı yere tekrar gelip gidiyoruz, gelip gidiyoruz ya. Bize kitap lazım. Kitap. Kitap ver oyun. <gasps> Oh. Oh, wow, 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 wow. Korktuk, tırstık. Vallahi tırstık. Neyse bu sefer şuradan gidelim. Lan aynı yere tekrar geldik ya. Şuradan bir gidelim. Açılmıyor bura. Oğlum biz aynı kapıları tekrar girdik çıktık, anlamadım ki ben. Ya am... Tövbe estağfurullah. Ana! Ana! Lan oğlum nasıl ya? Arkamı döndüm ben ama. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün size dünyanın dört
Abi. Abi kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Bak. Tamam abi. Medium'a girelim yine. Orta seviyeymiş bu, öğrendim. Medium. Şuradan girelim. Bizim hemen kitap bulmamız lazım bir tane. Burada illa olması lazım. Yokmuş. Hadi devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Anahtarı bulduk arkamda. <gasps> Ananı satayım. Bak ben derim arkamda diye. Ah, arkamda dedim ben. Bir daha konuşmayacağım ben. Ölüm de. Şaka yaptı. Şu beyaz şeyler ne abi, bak uçuyor. Bunlar ne acaba? Bunlar haber mi veriyor acaba ona? Tamam, birinci kitabımız arkamda.
Değilmiş. Düz gideceğim. Sağdan gitmeyeceğim. Düz gidelim. Hadi bakalım. Bak şu uçuşan şeyler çok sinirime gidiyor artık ha. Bak aynı yere tekrar gideceğiz şimdi. O yüzden buradan gideceğim. Oradan. Aha. <gasps> Ananı satayım. Oh. Oh. Bu neymiş? Vallahi korkudan altıma sıçıyorum ya. Kendi kendine açıl lan. Anlarının kan yere geldik. Sıçtık. Sertaç kaç. Sertaç kaç. Kan yerdeyiz. <gasps> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Devam edelim. Haydi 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 tamam. Aç lan. Haydi hadi. An kitap tamam. Dolaba giremiyoruz. Bak bu odada bir yerde ama. Şu an uzun zamandır karşıma çıkmıyor. Korktu herhalde. Neden korktu ama çıksana karşıma. Korktun mu lan sen? He? Yok abi biz bunu bitiremeyiz ya. İmkanı yok. Biz bunu bitiremeyiz. İşte daha iki kitap, kitapları arıyorum bulamıyorum ya. Allah Allah. Hayvan gibi büyük ev var zaten. Ya koltuk var ya bir şey var. Düz. Pardon. Buradan bir gidelim biz yani. sekiz dakika ne var oldu şimdi? Şarjım elli yedi. Kafayı yiyeceğim oğlum, çıksan artık. Çıkma pardon çıkma. Çıkma, ben kitaplarımı bulmaya devam edeceğim. Aa! Ananı satayım. Hayt. Ben aynı yerleri tekrar mı geziyorum lan? Yok. Anahtarlı.
Şu beyaz şeyleri ee, deyince mi geri acaba? Herhalde lan dur buradan gelmiştik zaten. Hadi ya. Valla bana göre en korkunç oyun. Yani mobilden en korkunç oyun bence bu. Bilgisayardan değil de mobilden diyelim. Buraya gelmiştik. Abi doğduğumuz yere tekrar geldik. Böyle bir şey olmaz ya. Allah Allah. Doğdum, doğduğumuz yere nasıl gelebiliyoruz ya? <gasps> Ananı satayım. Oynadı lan. Oha ama ya. Tamam, bulduk. Bulduk kitap bulduk. Anahtar. <gasps> Abi ne oluyor ya? Aa orada. Şuradan gidelim. Ya çıkmaz yola geldik ya. Sen böyle ne, nasıl yaşıyorsun oğlum? Ben ona hiç şaşırıyorum ya. Bildiğimiz labirent bura. Allahu Ekber, Allahu Ekber. O kan yerde iki tane falan kitapçı yok lan. Bir tane çıkıyor. Ne iki? <gasps> Allah. Bak uzaktan geldi, fazla korkutmadı. Ama dibindeyken sıçıyorum işte. Dibindeyken ben sıçıyorum. Allah'a moralim bozuyor ya. Abi kitapları nasıl bulacağız? Bak ben karma karışık labirent gibi. Odaları nereden çıkıyorum, nereden giriyorum bilmiyorum ya. Allah Allah. Bak arkamda herhalde. <gasps> Bak ben neredim? Ben neredim arkamda bak, ben bir daha demeyeceğim bak, ben daha konuşmayacağım. on saniye sonra tekrar buraya karşıma çıkacak. İyi izleyin bak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Çıkmadı. İlk defa çıkmadı. dört tane bulduk. İyi ilerliyoruz.
Mama hadi ilerleyelim. Allah Allah. Aynı yere tekrar geldik ya. Bu, bu düz değil lan. Allah Allah. Bu yıkıktı, düz değildi. Her neyse. Devam edelim. Aa! Allahu Ekber. Dibime. Dibimdeydi ya. Abi kafayı yaşıyorum. Böyle korkunç oyun olamaz ama ya. Kulaklık alacağım. Kulaklıkla çekeceğim. Bak tekrar geliyoruz. Tekrar gidiyoruz abi. Bu kitaplar nerede? Bak ben nereye çıkıyorum, nereye gidiyorum bilmiyorum ki ya. Neyse on beşinci dakikada karşıma çıkma bak. Bir kitap diyeyim, video kapatacağım bak. Hadi. Buraya girmiş miydik lan, girmiştik. Hep kapıların arkasında oluyor, hep kapıların arkasına bakıyorum yani. O neydi lan? Sarı şey anahtar sandım da gözüme çarptı herhalde. Ben mi renk, renk körüyüm acaba? Allah, doğduğumuz yere tekrardan tekrardan geri geliyoruz ya. Eşek gibi evi var ya. Düz gitmeyeceğim. Bundan sonra hep yön değiştireceğim. Allahu Ekber. Devamı gelir mi? Allahu Ekber. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şuradan nereden girmiş biz? Neyse. Birazdan videoyu kapatacağım. on altı dakika on altı olduğu zaman. Çok uzun oldu. Çok uzun videolar izlenmiyor. Hatırlıyor musunuz daha? O videoyu silmiştim herhalde ya. Böyle altı tane kitap toplamıştım. Tam bitirecekken böyle şey olmuştu. Işıklar kapanmıştı. Önümü görememiştim.
Arkadaşlar video izlediğiniz Allah izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Çok da eğlenceli bir video oldu. Gerçekten. Abone ve like at. Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Böyle aboneler artık yükselmemeye başladı. Like'lar azaldı. İzlenmeler azaldı. Her şey paramparça oldu. Biraz onu yükseltseniz olur mu? Bak çok mutlu olurum gerçekten bak. yüz abone zaten yüzümü göstereceğim. Pardon. Maskeyle video çekeceğim artık. Facecam atacağım. Facecam'den çekmeye başlayacağım artık. Neyse görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bu kadardı yani. İzlediğiniz için izlemeyenler de olur, izleyenler de olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonunu açın. Sürdürenlerin T sür, sürdürenler ipi olsun. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye. Bye. Lan video kapamamış. Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz size. Bitiremedik. Başaramadık abi. Vallahi başaramadık. Neyse arkadaşlar. Abone olun. Bakın. Abone ol. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Buradan çıkarım lan. Çıkmaz herhalde. Çıkmaz çıkmaz. Bak bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bitirmeye çalışacağız. Bitirmeden bu seri bitmeyecek aga. Bu seri bitmez bitirmeden. Neyse. Bir kitap daha bulamadık lan. Videoyu kapatamadım. Çok uzun oldu. Üf, çıldıracağım ya. Her neyse arkadaşlar bunun X'e gelir, üç'e gelir, dört'e gelir, beş'te gelir, altıda gelir, yedi'de gelir, sekizde gelir. Ne istiyorsa gelir. Yani. Yorumlara yazın. Hangi oyun oynayayım bakın bak. Hangi korku oyunu, hangi oyunları, hangi böyle aksiyon aksiyon hangisini söyleyin. Onu oynayayım arkadaşlar. Bakın bak ciddiyim, utanmayın bakın söyleyin. Bana söyleyin. Utanmayın abi. Ben kendi kendime oyun bulamıyorum. Siz bari böyle tavsiye edin de onu oynayayım ben yani. İzleyin. Bak geçen videoda Granny çekmiştim. Az önce Granny çektim. YouTube attım. Şu anda da çekiyorum.
Allah Ekber arkadaşlar.